Dünya hayatı bir yolculuk gibidir. Kimileri bu yolculuğun farkında olarak yaşar, kimileri ise hiç bitmeyecek sanarak gaflete düşer. Ancak bu yolculuğun değişmez bir gerçeği vardır. Ölüm. Ölüm, insanı bu dünyadan alıp ahiret hayatına geçiren büyük bir kapıdır. Ve o kapıdan geçen herkes için kabir hayatı başlar. İnsan bu dünyada sevdikleriyle, ailesiyle, dostlarıyla birlikteyken bir anda toprağın altına girer. İşte kabirde ilk gece insanın dünya ile ahiret arasındaki ilk buluşmasıdır. Artık mal, mülk, şan, şöhret hiçbir şeyin hükmü kalmaz. Geriye yalnızca kişinin imanı ve amelleri kalır. Kabirde ilk gece insan için hayatının en önemli anlarından biridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir azabının gerçek olduğunu ve bundan korunmak için dünyada güzel ameller işlememiz gerektiğini bizlere bildirmiştir. Ölümle birlikte ruh bedeninden ayrılır ve kabre konulduğunda insan artık yeni bir boyuta geçmiş olur. Mezara konulup üzeri toprakla örtüldüğünde herkes oradan ayrılır. O an kişi dünyada sahip olduğu her şeyin geride kaldığını anlar. Ne kadar çok malı olursa olsun, ne kadar büyük bir makam olursa olsun, artık onunla birlikte gelen tek şey amelleridir. O karanlık ve yalnız gecede iki melek insanın yanına gelir. Münker ve Nekir isimli bu melekler ona hayatındaki en önemli soruları sorar. Rabbin kim? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Bu sorular aslında dünya hayatımızda her gün cevabını verdiğimiz fakat yaşantımızda da ispatlamamız gereken sorulardır. Eğer bir insan dünyada samimi bir imanla yaşamışsa bu sorulara rahatça cevap verir. Ona kabri genişletilir, ferahlatılır. Cennet bahçelerinden bir bahçe gibi gösterilir. Ve kişi kıyametin kopmasını, ebedi saadetine kavuşmayı bekler. Fakat iman etmeyen, Allah'ı unutan, dinine sırt çeviren bir kişi için bu sorular cevaplanamaz hale gelir.
O kişi afallayarak cevap veremez. İşte o zaman kabir ona dar ve sıkıntılı bir yer haline gelir. Azap melekleri onu şiddetli bir şekilde sorguya çeker. Kabri daraltılır ve kıyamete kadar sürecek bir azaba maruz kalır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kabirdeki azaptan kurtulmak için bizlere bazı yollar göstermiştir. Bunlar aslında dünya hayatında Allah'a bağlı yaşamanın doğal sonuçlarıdır. İşte kabirde ilk geceyi aydınlatacak bazı ameller. İman ve samimi ibadet. Allahu Teala'ya inanarak, emir ve yasaklarına uyarak yaşamak, kabirde güven içinde olmayı sağlar. Beş vakit namaza devam etmek. Namaz, kabirde insana dost olan ilk amellerdendir. Kabirde namazı kılanların mezarının aydınlatacağı bildirilmiştir. Sadaka ve iyilik yapmak. Bir kişinin dünya hayatında yaptığı iyilikler ona kabirde ışık ve rahatlık verir. Kur'an okumak. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Mülk suresini okuyanların kabir azabından korunacağını bildirmiştir. Salih amel ve güzel ahlak. İnsanlarla iyi geçinmek, kimseye zulmetmemek, merhametli olmak kabir hayatında insana huzur getirir. Kabir hayatı, ahiret yolculuğunun ilk adımıdır. İnsan bu dünyada ne yapmışsa, kabirde onun karşılığını görecektir. Eğer dünya hayatını Allah'ın rızasını kazanmak için geçirmişse, kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olacaktır. Ama eğer bu dünyada Allah'ı unutarak günah içinde yaşamışsa, kabri cehennem çukurlarından bir çukur haline gelecektir. Bu yüzden ölümü ve kabir hayatını unutmamak gerekir. İnsan kabir için hazırlık yaparak yaşamalıdır. Her günü Allah'ın huzuruna çıkacakmış gibi geçirmek, her an kabir suallerine hazır olmak, bu dünyada huzurlu bir kalple yaşamayı da beraberinde getirir.
Unutmayalım, hepimiz bir gün kabre gireceğiz. O geceyi aydınlatacak olan şey, dünya hayatımızda yaptığımız güzel amellerdir. Öyleyse daha fazla vakit kaybetmeden ibadetlerimize sarılalım, iyilik yapalım. Kalplerimizi Allah'ın sevgisiyle dolduralım. Çünkü bu dünya bir imtihan yeridir, ahiret ise ebedi yurdumuzdur. Kabir hayatı herkes için kaçınılmaz bir gerçektir. O gece yalnız olacağız. Fakat dünyada yaptığımız her iyilik bizimle olacak. Şimdi kendimize şu soruyu soralım. Kabirde ilk gece yanımızda kim olacak? Malımız mı, makamımız mı? Hayır. Yanımızda sadece imanımız, ibadetlerimiz ve yaptığımız iyilikler olacak. Dünya hayatı geçici bir gölgedir ama ahiret sonsuzdur. Bugün namazımıza, dualarımıza ve güzel ahlakımıza daha sıkı sarılalım. Çünkü kabir hazırlıklı olanlar için bir nur, gaflete düşenler içinse pişmanlıklarla dolu bir bekleyiş yeridir. Ölmeden önce kendimizi hesaba çekelim ve o geceyi aydınlatacak ameller biriktirelim. Çünkü o gün geldiğinde geri dönüş olmayacak. O karanlık gecede dünya hayatının bir rüya gibi gelip geçtiğini fark edeceğiz. Şimdi önümüzde sadece amellerimizin ışığı ya da gölgesi var. Eğer bu dünyada Allah'a kul olduysak, ona secde ettiysek, iyilik yaptık ve günahlardan sakındıysak, kabirde yalnız olmayacağız. Melekler bizi müjdeyle karşılayacak. Kabrimiz genişleyecek ve ruhumuz huzur bulacak. Ama eğer hayatımızı gaflet içinde Allah'ı unutarak geçirdiysek, o gece zor geçecek. İşte bu yüzden vakit varken tövbe edelim, Rabbimize yönelelim. İyiliği yayalım. Çünkü kabirde geri dönüş yoktur. Orada pişman olmamak için bugünden adım atmalıyız. Şimdi kendimize soralım. Kabirde ilk gecemiz nasıl olacak?